Merhaba arkadaşlar. Oya Dünyası 74 kanalıma hoş geldiniz. Kanalıma abone değilseniz videonun alt kısmında abone ol butonuna basmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. Bugün sizlere çok güzel, çok şahane bir tasarım modeli yaptım. Kendi tasarımım arkadaşlar. Umarım beğenirsiniz. Beğeneceğinizi düşünüyorum ama inşallah hoşunuza gider. Şöyle iki renkten oluşacak. Pudra pembesi ve yeşil markam açık zümrüt arkadaşlar. Leylak markasında. Diğeri de Yabalı 441 numara. Şöyle tığ kullanacağım. Kalın tığımın arkasını kullanacağım ama sizler bu şekilde tığınız yoksa eğer pipet yardımıyla da yapabilirsiniz. Şöyle kenara alarak başlayalım. Şöyle diğer tığım 21 numara, zaten biliyorsunuz bunu. Ellerimde arkadaşlar biraz çimen elledim açıkçası. O yüzden böyle çizikler oluştu. Kusura bakmayın. Tekrardan bir de egzama olduğu için bende çok fazla belli oluyor. O yüzden kusura bakmayın görüntü için. Siz direkt oyaya odaklanırsanız daha güzel olur. Şöyle hemen başlayalım. İki gidişli bir model olacak. O yüzden iplerimi koparmadım. Ütülemedim de. Sonradan sizinle beraber ütüleyeceğiz inşallah. Şöyle hemen geçelim. Tığ battığımı iki zincirle tığladım. Şöyle görüyorsunuz zaten. Şu şekilde iki zincir çekiyorum. Devam ediyorum. Şöyle ben tığ battımı 3 tane tığ battı yaparak başlayacağım. Sizler şu şekilde başlayacaksınız. Başlangıçta bir kere tığınıza doluyorsunuz. Bir sonraki tığınıza batıp şu şekilde 1, 2, 3 kere de çıkarttım. Bakın burada bir tane yuva oluşturdum. Şu şekilde. Şimdi burada 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Şimdi şu kısma giriyorum. Tekrardan 2, 2, şöyle tığımda bıraktım. Şöyle iki zincir çekiyorum. Tekrar yuvama girdim. 2, 2 aldım. Tığımda bıraktım. Tekrar iki kere tığıma doladım. Tığıma aldım. 2, 2 tığımda bıraktım. 4 tane oldu. 2 kere tığıma aldım. 2, 2 zincirle beraber 5 tane trabzanımız oluştu. Şimdi bunu hepsini birlikte topladım. Şöyle şunu kapatıyorum. Bakın. Şurada kapattığım zaman bir zincir çektim. Şimdi bunu şöyle pipet ya da tığ yardımıyla arkadaşlar hangisini olursa aparatıma taktım. Şimdi şurada küçük bir bakın yuva oluşturmuştum. Bakın şurada ip kaldı. Onu ipinin içinde arkadaşlar. İçinden alıyorum. Bir zincir çektim. Bir tane daha çektim. Tığıma taktım. Şu şekilde tığıma takıyorum bakın. Şöyle tekrar yuvamın içine girdim. Bir zincir çektim. Bir tane daha çektim. Tığıma taktım. Şöyle tekrardan içinden aldım. Bir tane aldım. Şöyle ikincisini alıyorum. Tığıma taktım. 4 tane oldu. Şöyle tığımı aldım. Bir tane daha aldım. Yuvamın içine takıyorum arkadaşlar. Bakın şu şekilde oluştu. 5 tane. Şimdi tekrardan içinden alıyorum. Şöyle aldım. 1, 2, 3, 4, 4 tane zincir çektim. Tekrar bakın dip kısmındaki o yuvanın içine tekrar battım zincirimi. Şimdi tekrardan taban kısmına hemen olduğu yere tekrar batıyorum sık iğne olarak. Şimdi 2 zincir çekerek bir sonraki yuvaya girdim. 2 zincir çektim. Şöyle göstereyim. Bir sonrakine girdim. 2 zincir çektim. Bir sonrakine girdim. 3 tane tığ battı yaptım ara kısımda. Şimdi tekrardan bir kere tığıma doladım. Bir sonraki yere şöyle şuraya batıyorum. 1, 2, 3 kere de çıkarttım. 1, 2, 3, 4 zincir çektim. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2. 2 kere tığıma doladım. Yuvamın içine girdim. 2, 2. Toplamda zincirle beraber 5 tane trabzan yapacaksınız. 2 zincirli. Şöyle çektim. Bakın buradaki oluşturduğumuz yuvamızın içinden alacağız şimdi ilmeklerimizi. Bunu kapattım. Bir zincir çektim. Şöyle uzattım. Tekrardan aynı şekilde tığıma yani aparatıma takıyorum. İsterseniz pipetle. Bakın burada oluşan şu boşluğumuzun içinden doğru alıyorum. Bir zincir çektim. İkinciyi çektim. Tığıma taktım. Şu şekilde. Şimdi tekrardan içinden alıyorum. Bir zincir çektim. İkincisini çektim. Tığıma taktım. 3 şöyle 4 şöyle 5. Şimdi tekrardan 5 tane ilmek aldıktan sonra 1 2 3 4 zincir çektim. Girdim yuvamın içine. Tekrardan bakın dibine bir tane sık iğne yapıyorum. 2 zincir çektim, devam ediyorum. 2 zincir çektim, devam ediyorum. 3 tane tığ battı yaptıktan sonra üst kısmını, bu yeşil kısmını yapacağız. Şöyle yaptım. Bakın ara kısmında gördünüz. Şimdi bunu çıkartıyorum. Hemen üst kısmına geçeceğim. Hiç vakit kaybetmeden. Sizler buradan başlayacaksınız. Ara kısmında ben bir tane zincir çektim. İsterseniz çekin, isterseniz çekmeyin. Çekerseniz daha güzel olur. Şimdi tek tek bakın. İlk baştaki ilmeğimi alıyorum. Şöyle sık iğne yardımıyla girdim. Sık iğne yaptıktan sonra 5 zincir çekiyorum. 2, 3, 4, 5. Bu yaptığımız sık iğnemin içine şöyle tekrar sık iğne yaptım. Hemen aynı ilmeğimin içine tekrardan sabitledim. Tekrar bir sonrakine sık iğne olarak girdim. 5 zincir çekiyorum. 3, 4, 5. Hemen bu yaptığım sık iğnemin içine Tekrar battım. Tekrar aynı yuvaya sık iğne yaptım. Bir sonrakine girdim. Bakın bir sonrakine batıyorum şu şekilde. Sık iğne yapıyorum. Şöyle gördünüz. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar bu sık iğnemin şöyle içinden doğru alıyorum. Tekrar aynı yere sık iğne yapıyorum. Yani sık iğne yapıyoruz geçişte. Tekrar 5 zincir, 3, 4, 5. 5 zincirimizi çektikten sonra şu yaptığımız bakın sık iğnemizin şöyle içinden doğru tekrar bir şu 5 zincirimizi kapatıyorum. Tekrar aynı yuvaya 5 zincirimi sık iğne yapıyorum. Tekrar geçişlerde sık iğne yapmadan, zincir çekmeden geçiş yapıyorum. Şöyle bir zincir çekerek 1, 2, 3, 5 tekrar sık iğne yaparak şöyle sık iğnemin üstünden sık iğne yaptım. Aynı yuvamın içine sık iğne yaptım. Şöyle bir zincir çektim ve bir sonraki yuvaya şöyle sık iğne olarak girdim. Şu şekilde 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yuvaya girdim. Şöyle sık iğne yaptım. Tekrar sık iğne yapıyorum. Bir sonrakine sık iğne olarak girdim. 5 zincir çekiyorum. Pardon. Sık iğnemin üstünden doğru alıyorum. Hemen aynı ilmeğe sık iğne yaptım. Bir sonrakine sık iğne olarak girdim. Bakın şöyle. Daha düzgün durmasını sağlıyor bu şekilde yaparsanız arkadaşlar. Şöyle 5 zincirimi çektim. Şöyle aldım. Sık iğnemi yaptım. Bir sonrakine giriyorum. 1, 2, 3, 4, 5. Tekrar aynı yuvaya girdim. Tekrar buraya sık iğne yaptım. Tekrar bir sonrakine sık iğne olarak girdim. 1, 2, 3, 5. Şöyle sık iğnemi yapıyorum. Bu şekilde. Ben bunu ütüleyip de geliyorum arkadaşlar. Sizlere göstereceğim. Ve arkadaşlar bakın bitirdim. Gerçekten çok güzel bir model oluştu. Şöyle şunları çakmakla yakalım. Bilmiyorum, benim çok hoşuma gitti bu model. Sizlerin hoşunuza gider mi? Direkt ütülediğim için hani şöyle Bakın bu şekilde bakabilirsiniz. Bilmiyorum, hoşuma gitti. Sıralı bir model arkadaşlar. Kolay bir model. İsterseniz üst kısmını pipet yardımıyla yapabilirsiniz. Ben bu şekilde yapmayı tercih ettim. Ara kısmını arkadaşlar 3 tane tığ battı kullandım ya. Sizler bir tane daha fazladan kullanabilirsiniz. Ütüleyince çünkü çok güzel durduğu için hani bir tık daha açık olabilirmiş ara kısmı. Onu fark ettim yani. Bakın tam oluyor ama hani kişiden kişiye el farkı olduğu için hani tığımızı mesela ben o kadar sık tutmuyorum, gevşek tutmuyorum da açıkçası. Bu yüzden diyorum hani bir tane daha aralarda tığ battı kullanılabilirmiş arkadaşlar. Onu fark ettim yani. O şekilde deneyebilirsiniz. Bazen kelime telaffuzlarım olabiliyor arkadaşlar. Kusuruma bakmayın. Ellerim dediğim gibi çimen ellediğim için arkadaşlar sonucu böyle oldu. Video çekeceğimi bile bile yani bugün ona yapmıştım. O yüzden gerçekten kusura bakmayın. Beğeni ve yorumlarınızı eksik etmezseniz çok sevinirim. Lafı uzatmadan hemen alt kısımda abone olmayı, bildirim zilini aktif hale getirmeyi unutmayın arkadaşlar. İnşallah başka bir videoda sizlerle görüşmek üzere. Hoşça kalın.